Herkese merhabalar, ben Moto Rhino, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Benden böyle birazcık cruiser, birazcık chopper videosu istiyorsunuz. Biliyorum YouTube'da böyle bir boşluk var. <laughs> Kimse bir cruiser, bir chopper incelemiyor. Ama onların da bir ince çizgisi var. Ben her chopper, her cruiser o cruiser olmuyor ya da chopper olmuyor. Çok tatlı, çok güzel bir motor. Çünkü güzel diyorum. Biliyorsunuz ki biz her zaman, ben Yamaha'cıyım. Her zaman demeyeyim de ben bir Yamaha'cıyım. Ve Yamaha'nın bu kalitesini seviyorum. Bu yaptığı motor bloklarındaki kaliteyi seviyorum. Çünkü 2013 üretimi olan bir motorun hala güncelliğinin devam etmesi, makinesinin bu kadar sağlam olması ve hala daha bozulmamış ve bu kadar orijinal kalabilmesi güzel bir şey. Burada da ne diyoruz? Yamaha'nın kalitesini konuşuyoruz. Belki başka bir markada olsa kıçı başı ayrı oynamıştı şimdiye kadar. İşte klasik modellerin, klasik motorların en güzel taraflarından bir tanesi de eskimiyor olması. Yani 2013'te yapılmış bir motor da olsa bugün de üretilse yine aynı stilde üretildiği için hani 10 yaş, 20 yaş, 30 yaş bu motorları eskitemiyor. O yüzden Harley'in tarzını seviyoruz. O yüzden de bu tarz motorları seviyoruz ama biliyoruz ki artık markalar cruiser üretmiyor. Sadece bir markada kaldı cruiser üretimi ve Çin modelleri var ama Çin modellerinden bu keyfi alamazsınız. O yüzden böyle birazcık daha korkmayın ki işte 2012-2013 üretimi olması sizin gözünüzü hiç korkutmasın. Çünkü 10 yaş, 15 yaş, 20 yaş motorları eskitebilecek yıllar değil. Güzel bakıldığı ve onunla ilgilendiğiniz zaman sizi uzun yıllar, uzun kilometrelerce götürebilecek motorlardan bir tanesi.
XVS950. Yamaha kalitesinden bahsediyoruz. Bu klasikliğinin yanında işte o zamanların motorlarında en sevdiğim özelliklerden bir tanesi şu. Sadece motor bloğu, sadece bilek ve sadece motor motor. Yani o yıllarda yapılan motorların hepsinde gördüğümüz ve sevdiğimiz şeylerden bir tanesi motor motor olması. Yani gerçekten motoru seven, motorun ruhunu seven insanların kullanacağı ve alacağı motorlardan Yamaha'nın modelleri. Çünkü Yamaha her zaman işte torkuyla, işte beygiriyle ve gücüyle iddialaşmış, işte sağlamlığıyla, kalitesiyle hep ön plana çıkmış bir marka olduğu için yine 950 cc'lik motorda bunu görebiliyoruz. Ama cruiser'larda şu vardır. Çok kilometre yapmasın, çok yüksek hızlara çıkmazsın. O yüzden hani böyle dengeli bir tork ve dengeli bir beygir gücü vardır. Cruiser modellerin birçoğunda görürüz zaten. Yani 200'de yapabilse kimse 200'de gitmez. O yüzden en az kaza oranına sahip motor cinsi ve modellerin arasında da cruiser'lar en baş sıralarda yer alır. Çünkü oturaklı motorlardır. Ayaklarınız öndedir. Çok keyifli bir şekilde yol alırsınız. Ağırlığının verdiği ve motorun alçaklığının verdiği bir avantaj vardır. Şöyle tık diye kaldırabiliyorsunuz yani burada. Şöyle yaptığınız zaman böyle gır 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 çok keyifli bir şekilde yolculuk yapabiliyorsunuz. Zaten bu motorların ruhunu bilen, cruiser ruhunu seven, bu böyle yavaş gideyim, yoldan keyif alayım, motordan keyif alayım diyenlerin tercihidir cruiser modelleri. O yüzden burada şey demezler. Bunun beygiri düşük, bunun torku düşük, bunun kilosu fazla demezler de burada alabilecekleri keyfe bakarlar. Alabilecekleri işte güzel egzoz sesine bakarlar. Oturuş pozisyonu rahatlığıyla ilgilenirler. Ama ben yine de işte merak edenler için beygirinden de tabii ki de size de torkundan da bahsedeceğim. 79 Nm torku var. Güzel tork. 52,5 beygir, 53 diyelim artık ona. 53'te bir beygir var. 950 cc'ye göre şu an gözünüze az geliyor olabilir. Ama zaten iddiası var. Çok hızlı gideceğim falan değil. Maksimumda keyif vermesi. Yani amacı maksimum motor aldığınız zaman konforlu olması ve maksimum keyifli olması. O yüzden böyle çok Çin modellerinin cruiser'larına bakmak yerine bir 10 yaşında, 15 yaşında bir cruiser alırsanız şu anda güncel sıfır alacağınız birçok cruiser'dan daha fazla keyif alırsınız. Yine çantalarda orijinal ve oturuş pozisyonu da çok tatlı. Böyle detaylarında işte Yamaha'nın logosunu görebiliyorsunuz. Böyle eskimeyen bir şıklığı var aslında motorun. Tatlı, sevimli, işte böyle her şeyiniz ayağınızın altında. Benim bacaklarım kısa olduğu için hani uzun yolda böyle bacaklarınızı uzatarak yaylana yaylana <laughs> gidebilirsiniz. Ben cruiser seviyorum. Genel itibariyle klasik motorları çok seviyorum. Çünkü Hiçbir zaman güncelliğini yitirmiyorlar ve kendin kişiselleştirebiliyorsun. İşte farına bir şeyler yapabiliyorsun. Oradan bir şeyler ekliyorsun. Çantalar, sisi barlar, onlar bunlar falan. Hani kendinden bir şey katabileceği motorları çok seviyorum. Depo hacmine gelecek olursak eğer zaten deposunu görüyorsunuz. Çok büyük bir deposu var. 17 litrelik bir depo hacmi var. Ama biliyorsunuz ki hani 17 artı 2, 17 artı 3 falan olur yani böyle yedek deposu olur. Bu motorda yedek depo yok. Çünkü zaten depo altında gördüğünüz kocaman bir VTwin motor bloğu var. O yüzden sadece güzel bir motor bloğuna ayrılmış ve üstü depo olarak düşünebilirsiniz. Daha basic düşünebilirsiniz. Zaten bu motorların bu kadar basic olması problemsiz aslında hale de getiriyor ve problemini de daha hızlı çözülebilir hale getiriyor ve daha uygun fiyatlı ve kolay bir şekilde bunu halledebiliyorsunuz. 17 litre depo hacmi de gayet yeterli. Sadece benzinin bitmesine yakın işte sadece benzin ışığı yakıyormuş. Ortada kocaman bir kilometre saati var. Bence güzel. Yani bu tarz motorlarda zaten gidonda çok fazla kilometre saatini görmeye alışkın değiliz. Yine böyle kocaman yazılmış bir kilometre saati var. Bu da tatlı, sevimli özelliklerinden aslında motorun. Ben şimdi 1.60 olarak değerlendirirsiniz bunu. 278 kilo artı işte benzin deposu ve çantaları, işte sisi barlar, aksesuarlarıyla falan filan motoru ortalama 300 kilo olarak düşünebiliriz. Çünkü hani bu ağırlık artabilir. Bakalım kontrolünde bir zorluk yaşıyor muyum? Kaldırıp indirirken bir zorluk yaşıyor muyum? Ona bir bakalım. Hoppala. Şöyle hızlı bir şekilde çıt diye kaldırabiliyoruz ve kontrolünde de hiçbir problem yaşamıyorum. Şöyle frene bastım. Ayaklarımı buraya koydum. Gayet rahat ve keyifli bir motor. Yani hani boy sıkıntısı çekiyorsanız Cruiser modelleri sizin için de uygun olabilir. Çantalarını söylemiştim zaten. Yamaha'nın orijinalleri. Farlar, sinyaller falan halojen. Bunlar zamanla kişinin isteklerine göre değişiklik gösterebiliyor. Yani siz bir motor bulursunuz. LED sinyaller, LED farlar da değişmiş olabilir. Ama o zamanların teknolojisine göre stoplar ve farlar halojen. Gördüğünüz gibi yani krom detayları motorları zaten daha da şık hale getiriyor. Çok da güzel bir egzoz sesi var. Onu da size dinletmek istiyorum. <clears throat> Bu duyduğunuz ses sadece motorun rolant sesi. Bir de egzoz sesini dinleyin istiyorum. Sağdan soldan ana kızım çocukları gelmiş orada motoru arttırıyorlar demesin. Şimdi insanlardan da küfür yemeyelim. Ama egzoz sesini duydunuz. Gayet keyifli ve tatlı bir egzoz sesi var. Zaten egzoz sesini duyan yolda bir saygı gösterdiği için ve egzoz sesi de motorda bir görünürlük oluşturduğu için zaten çapı var, bir de sesi var. Bir zahmet yani. O yüzden bir saygınlık yaratıyor. Bir selesine gelecek olursak da sele oldukça geniş.
<laughs> Bir tek kişilik koltuk kadar, bir berjer kadar <laughs> yer kapsıyor. Rahat da yani şimdi bir şey diyemeyeceğim, gayet rahat. Arka selede keza öyle. Konforlu ve keyifli, bir de böyle sesi bara böyle dayandığınız zaman çok güzel.